Boss Avcılarından herkese merhaba, ben Efdal.
Ben Atakan.
Ben Emre.
Evet.
Ben Berkay.
Ben Melih.
Bugün C S videosunda daha beraberiz.
Evet. Kendi atölye ortamımızdan indirdik.
Hadi başlayalım.
Değişik bir map. A W P map'i.
Aynen öyle.
Seni gördüm.
Of, Emre nasıl headshot?
Uhu!
Şimdi at Allah. Evet, Atakan'ı izliyor şimdi.
Acım neredeydi?
Neyse yani olmaz, şimdi söylesem ayıp olur.
En son, en son kim öldü? Sonra söylesin. Keyifli değil mi şu an? Bir yere bakıyor, bekliyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Ben de bekleyeyim o zaman.
Evet, Atakan'ın şu anda videoda skill'leri gözüküyor.
Aynen. Yani biz zaten C T'yiz oğlum. Süre bizden yana.
Ha.
Öldün.
Bak, nasıl trolleyeceğim? La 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 la.
Al sana, öleceksin lan. Berkay al sana troll.
<laughs> Oğlum hangi açıdan gördü onu?
<laughs>
Bacağı çıktı herhalde.
Evet.
Bacam ya al işte.
Tamam biz de campliyoruz hacı. üç dakika campliyoruz.
Her oğlum ben trolleyeceğim.
Al işte.
Ne kadar keyifli insanlarsınız ya.
Emre bacağı mı gördün hacı?
Aynen bacam çıkıyordu. Midden baktı.
Geçmiş olsun artık, ne diyeyim. Bunlar hep avans ya, şimdi çeviriyoruz beyler. Me
Tam adam akıllı oynuyorsun.
Abi.
Oğlum, Melih kardeşim oynuyor.
Hayır oğlum. Ben bir, bir buçuk aydır oynamıyorum ve işte geri alışmak istemiyorum ama hayırlısı bakalım.
Birine vurdum ama duvardan.
Bana vurdun. Tek mi vardır nedir? Atakan çık artık şuradan ya.
Yukarıda dedin de.
Çıkacağı yok.
Oo.
Oha abi ama.
Ama aynı yere sıktık ki sen de beni vurdun bak, yirmi dokuz canım var.
Ben seni iki kere mi vurdum, bir kere mi?
Bir kere.
Ama seninki eşyak girdi işte.
Aynen.
Abi mal gibi baktım ya. Bunlar hep avans beyler, hadi.
Hadi Atakan.
Canım.
Atakan diyorum. Hepten. Hadi Amy aç hadi. Aç abi Amy.
Tamam açtım. Emre için.
Oo.
Emre için açtım. <laughs> Oo, Emre'den pro vuruş. Şimdi evet yine Atakan'ı izliyoruz.
Abi <laughs> çok iyi.
Oo.
Oo!
Abi bak ilk, ilk aklımda vurdum, tamam mı? otuz üç canla bekliyorum böyle kumar oynar gibi. <laughs> Teker teker.
Manyak vurdu.
E, gençler ya performans göremiyoruz sizden.
İşte bu. İşte bu be.
Ah be.
Al sana performans.
Evet. Bunlar hep avanslı dostlar.
Lan mobil oynayacaksın bu oyunu. Cidden bak. Abi de oynanmaz yani.
Ya.
Ha Atakan ben seni nasıl vurmadım ya?
Bilmiyorum da yirmi yedi canım var. Bir beni vurdu duvardan hack.
Ben vurdum. Allah.
Emre'nin kempi. Yok Atakan, At- Atakan'ın kempi.
Ulan kaç kişisiniz ya?
Melih öldün hacı. Berkay sen de öldün.
Lan oğlum mermim bitti.
Abi nasıl bitirmeyi becerdin?
<laughs>
Oha nasıl sıktın o kadar.
Du duvara banıyordum.
Aynen lan.
Duvara banıyordum, bir kere de vurdum.
Oh.
Aa! <laughs> O feedleme skills ya. O haritayı mı ezberlediniz? Ne yaptınız?
Martin ezberlenecek neyin var Allah aşkına?
Oh.
Adamlar direkt çıkıp vuruyor.
Oo, Warm God.
O benim.
Oh God.
Geçen saldırıyor.
Size İngilizce olarak mı gözüküyor?
Hayır. Ben öyle hatırlıyordum ismini.
Hayır.
Oğlum ben işte tam böyle bıraktığımda onlar daha Türkçeleşmemişti.
Öyle zaten.
Benim oyun nedense İngilizce.
Oho, Desert, Desert'le vurdum ama bir kere bak. <laughs>
Ya sinirlendiniz lan adamı.
Adamsın. Erdem'sin Erdem.
Hadi bakalım.
Oo bak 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 o kim? Aynı yere bakıyor.
Ah!
Za duvar.
Oy duvar girdi.
Abi yok artık Atakan ya.
Ya Atakan yok böyle bir şey. Hack mi açtım bilmiyorum artık. Yok o kadar da duvardan.
Abi ikidir böyle vuruyor.
Hayır abi duvardan da o kadar vuramaz artık.
Abi şuraya geldin. Bak şuraya geldin. Şöyle vurdum abi, ne var onda?
Aynen gördün mü?
Berkay sen izledin mi beni?
Ama headshot giriyor abi.
Sen izledin mi beni Berkay?
Ay izliyordum izliyordum.
Al.
Orada olduğunu gördü sonra geri kaçtı vurdu. Ama
Hı.
Yok artık.
abi aşırı bal. Bende de kaç kere oldu.
Ya ö, ö, işte önceki hello bana
Bana da iki, iki kere headshot çaktı.
İşte bu.
benim olduğu gibi işte.
Aynen bana ben yedi kere ben duvar yedim herhalde şu ana kadar.
Var versus.
Lan silah attım. Allah.
Aa, hadi bıçak at.
Abi mal gibi baktım yukarıya.
<laughs>
<laughs> Sen gördün mü beni Atakan? Böyle tepeye bakıyor.
Gördüm gördüm aynen.
Oy.
Of, canımı kurtardım.
Önemli değil canım.
Of, can kurtarma şov.
Oğlum ben pusmayarak oynuyorum, sürekli yanda zıplıyorum.
Aynen ben takip ediyorum.
Abi öldün. Hadi lan. Oğlum şu an çok manyak.
Aa abi çift taraflı ama ya.
Ateşli, ateşli veli adam.
Yalnız var ya bak ben izliyorum hoca, ikiniz de tam Atakan bakıyor, biriniz kaçıyor, biriniz giriyor, Atakan çık çıkıyor.
Ah, koydum.
Eee.
Tamam pusma bir ya, iki kişisiniz, en arkada oturuyorsun, Emre sensin değil mi?
Atakan duvar şov.
Abi Deagle yok, Deagle yok Atakan.
İyi hadi.
Ya var ya, değiştirirken ölseydim çok gülerdim ha.
Hadi Atakan, Atakan duvar şov. Atakan duvar. Hadi Atakan duvar.
Tam ortada.
Oo.
Hadi Atakan görüyor.
Aa.
Cidden görüyor. Abi sen niye o zaman adamın o tarafa gidiyorsun ki?
Oğlum bak Atakan videoda çıktı acı böyle arkadaki silüeti takip ettim böyle.
Hani, abi duvarda takip ediyor adamı.
Tabii tabii tabii.
Tam bu bir ara indiriyordu cidden. <laughs> Sesini açtı bak Safir diye.
Yok be.
Emre var ya on dakika sonra çıkıyor ha. Ben bu işi anlamadım.
Farklı tarzı.
Of Atakan böyle tavşan avlarmış gibi.
Ben kaçıyordum. Ben iki kere duvara sa- salladım. Vakti gördüler beni kaçıyordu.
Arao hemen çık vur hacı. Abi
Abi ayağına vurdum. Ayağına.
Aa.
Aynen.
Emre'de yüzde yüz hack var.
Aha.
Ama baktığın yerde ben yokum.
Güzel.
Neyse. Hadi
Aha.
Güzel beyler ya.
hadi, hadi Atakan.
G G.
Neyse beyler. Bugünkü videodan da bu kadar.
Aynen beyler.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.